Herkese merhabalar. Bu videomda bu sefer Samsung tabletimizi Android dört nokta dört iki yüklüydü. Bunu Android beş sıfıra yükselttik. Bu videoları da çekiyorlar. Ben de merak ettim. Android beş sıfıra yükseltince neler değişecek diye. Şöyle hemen açalım bilgisayarımızı, tabletimizi. Efendim, tabletimiz menüleri değişti. Tamam. Görsel olarak bir değişiklikler oldu beş sıfır yüklediğimizde. Şimdi ayarlara girersek şurada genel sekmesi altında buradan bakalım cihaz hakkında şurada görüyorsunuz Android beş sıfır oldu. Normalde orijinal sürümü dört nokta dört iki idi. Şu an cihazımızda beş güncellemesini YouTube'da da videosunu çekiyorlar ya. Yaptık güncellemeyi. Neler değişti bakalım. Önceden YouTube açılmıyordu. Yine açılmıyor. Ağ bağlantısıyla alakası yok. Şimdi bu güncellemeyi atmayı planlayanlar varsa hemen göstereyim. Bu tabletle uyumlu değil. Şimdi baktığımız zaman şu tuşlar çalışmıyor. Ondan sonra geri tuşumuz çalışıyor bir tek. Orta tuşumuz çalışmıyor. Ee, bir fark oluştu mu? Sadece görsel olarak fark oluştu. Şöyle girdim. Herhangi bir şey katmadı tablete, katmadı. Uyumlu değil. Zaten beş sıfır sürümü mobil internet varmış. Ellerim de bu arada terli. Efendim gördüğünüz gibi bunda mobil veri diyor. Yani bu sim kart olan bir versiyonu almışlar. beş sıfır Android diye. Bunu T iki yüz otuzda yani Samsung Tab dört için yüklemelerde video çekip anlatıyorlar. Ama bu detayları anlatmıyorlar. Bakın yazılımımız bu tabletle uyumlu değil. Dediğim gibi buradaki sadece geri tuşumuz çalışıyor. Bu tuşumuz çalışmıyor. Onun dışında bir fark yaratmıyor. Yani şu an hemen çok uyumlu olmadığı için yani bu sürümü yükseltmeyi isteyen arkadaşlar varsa bu videolardaki linklerdeki ROM'ları indirip korumanıza gerek yok. Göstereyim tekrardan. Sadece menülerde bir fark oluşuyor. Dediğim gibi YouTube açmıyor. Şu an internete bağlı tablet. Yani zaten uyumlu bir sürüm olsaydı YouTube bunu güncellemelerle, Samsung bunu güncellemelerle yapabilirdiniz. Bunu nasıl yapıyorlar? Arkadaşlar forumları tarıyorlar. Orada işte tabletlerden imaj alınmış. Mesela beş sıfır ben ROM'u yükleyince nasıl yapıldığına ilgili imajını almışlar. Bunu stok ROM olarak yüklüyorsunuz. Şu an yazılımımız e, ne dersiniz? Uyumlu değil bununla ilgili. Tekrar dört dört iki döndüreceğim beş sıfırdan. Normal orijinal kendi yazılımına döndüreceğim. Efendim bu e, ROM atma işlemleri nasıl yapılıyor derseniz onu da bir detaylı video çekmeyi planlıyorum. Bundan sonraki e, konu başlığını Samsung Android yükseltme diye açmıştım. Ondan devam edebiliriz. Samsung'da işte gördüğünüz gibi ROM arayan arkadaşlar varsa yani buna uygun şu an işte bunu neden güncelleme istiyoruz? YouTube açılmadığı için. İşte tarayıcıdaki videolara girdiğiniz zaman bakalım neye girelim mesela. YouTube'u zaten önceki sürümde de izleyebiliyorduk. Diyelim ki buradan film izleyeceğiz. Gidelim, en çok benim tercih ettiğim dizi izleme sitesi. Kaçak olarak tabii ki aramızda kalsın. Girdik efendim. Videoları izleyebilecek miyiz? Bakalım. Biraz tarayıcımız şu an ağır çalışıyor. Evet. Biraz geç geldi. Bakalım buradan bitti mi, yükleme işlemi bitmiş. Herhangi bir şey açalım. Mesela Lucifer'ı açalım. Bölümler diyelim. Buradan birinci bölüme girdik. Videoyu başlat dedik. Evet arkadaşlar, bu sürümün e, farkı olan şeylerden bir tanesi videoları açıyormuş. Herhalde bu videodan dolayı bir telif yeriz. Bu arada kameradan yanlış yerlere dokunuyorum. Evet, normal moda geçtik. Şöyle çevirelim tableti de.
Dediğim gibi yani bu işlemleri siz de yapabilirsiniz. Tablete nasıl ROM kurarım diyorsanız. Tabi bu işlemlerden sonra ben mesela cihazı bir kere uçurdum. Bunu biraz bilinçli yaptım. N A N D, N A N'daki verileri sildim. Tekrar yüklenebiliyor mu? Tabletler konusundaki tecrübe arttırmak için. Bayağı iyi oldu. Yeni yeni şeyler öğrendim. Bunları da video çekerek paylaşmak istiyorum. Siz de merak ediyorsanız. Evimizde artık hepimizin akıllı telefon tarzı şeyleri kullanıyoruz. Ben bu arada diziye daldım. Neyse, bunu kapatalım. Dediğim gibi yalnız şu tuşları feda edeceğim diyorsanız şöyle tekrardan videomu bitirmeden önce menülerimize bakarsak burada menülerimiz sadece görsellik kattı. Şu an videoyu açıyor. Bir önceki sürümde ben video film izlerken sıkıntı yaşıyordum. Tablet ekranımızı aktarabilir miyiz? Buna bir bakalım mı televizyona? Evet, bağlanıyor galiba. Bakalım listemize çıktı mı? Ben uyarıyı okuyamadım. Televizyona bakıyorum. O sırada bir daha bakalım. Biraz sonra videoyu geri sardırınca okuyabileceğiz. Neyse. Bunun tableti aktarma videosu olarak yapayım. Detaylı olarak akıllı televizyona yansıtma olayını. Bakalım yansıtma olayında nasıl oluyor. Filmi buradan açıp. Gerçi ben şey de yapıyorum. Maçları da izliyorum. Bir sitem var. Orada üzerinden izliyorum. Efendim, videom bu şekliyle. Gördüğünüz gibi dört dört iki idi Android sürümü. Buradan beş sıfıra yükselttik. Yani bir tane imaj olan beş sıfır olan imajları alıyorlar. Bunu da dediğim gibi yük-, yükleniyor. Bunun nasıl yüklendiği ile ilgili, e, merak ediyorsanız size detaylı video çekebilirim. Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.